Bugün sizlerle birlikte yan hesabımdayız.
Yepyeni bir hayat felsefesi doğurdu.
Evet, göstereyim.
Cumhuriyet, geçmişten geleceğe uzanan bir ışık ve bağımsızlıkla yoğrulmuş bir geleceğin adıdır.
Şöyle bir hesap. Bugün sadece Colt'la aşamalı da altın yapacağız.
Devletimizin ikinci yüzyılında Türk milleti birlik ve beraberlik içinde hep amacıdır denmiştir.
Hatta yapabilirsek altın da geçeceğiz. Ben bu da en fazla elmas iki kere olmuştum, göstereyim.
Cumhuriyet sonsuza dek.
Zaten burada direkt gözüküyor. Ama burada çok oynamadığımı söyleyeyim yani. Zaten yani o kadar da oynamıyorum. Ve her maç farklı bir kostüm seçeceğiz.
Bir dönüm noktası yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç belgeseli Çarşamba günü T R T bir'de.
Benim sevdiğim kostümlerden. Bir sürü kostüm var burada. Ya bu bir var, bu bile var yani. O zaman hazırsanız başlayalım. Başka hiçbir karakter oynamayacağım. Sadece bunu oynayacağım. O zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar ben şimdi Colt'u yine seçtim.
yirmi dokuz Ekim'e özel kampanyalar. Sleepy Extra Gross dört numara yüzlü bebek bezi iki yüz doksan dokuz.
Ara sıra zorlu rakip gelecek diye diye düşünüyorum yani. Şimdi hemen pinimizi basalım.
Dardanel şimdi altılı pakette iki kutu bedava.
Bu arada benim koltuğum da fena değildir. Şöyle duvarları bir kırak.
Evet hocam, geldik, ne yapıyoruz? beş G mi anlatıyorum? Şimdi sen baz istasyonu oluyorsun arkadaşım, ben anlatıyorum. Hatta minik de beş G olsun, beş G'yi de sen taşı. Hocam beş G ben olsaydım bari.
Oğlum bu ne lan?
Hayır, sen baz istasyonusun. Sence fiberi olmayan bir baz istasyonu beş G'yi kaldırabilir mi? Gelsin beş G. Hocam, hocam bu beş G bana biraz ağır geldi. İşte fiberin olmayınca olmaz. Bu yüzden seni fibere bağlıyoruz. Bağlayalım arkadaşımı.
Oğlum bu ne lan arkadaşlar?
beş G'yi kaldırıyorum hocam. Çünkü sen artık bir baz istasyonu değil, fiber istasyonsun. Fiberin gücüyle güçlendin. beş G'ye hazırsın.
Helal.
Hazırım hocam. En yüksek fiber istasyon oranıyla lider Türk Telekom beş G'ye çoktan hazır.
Son bir kill. Aga ne yapıyorsun Mortis?
Türk Telekom değerli hissettirir.
Hemen şöyle cheatingle. Kötü oynayan olursa böyle yaparım aga.
Yıl dönümü tüm kadrosuyla Çarşamba günü T R T bir.
Arkadaşlar az önce Dyna'yı maksimuma bastım.
Memnun kredinin finansmanı duymadım hiç ha.
Arkadaşlar biz maça şimdi başladık. Ben yine Colt seçtim.
beş milyon noterin geri ödemesi beş milyon iki yüz elli bin T L.
Hem de çok iyi bir kostümle.
Beş ay para biriktirdik.
<laughs>
Beşinci ayda evimiz oldu. Siz de katılım evime gidin.
Dikkatli olun arkadaşlar.
Krediden iyi finansmanla hayallerinize kavuşun.
Yanımıza hipersiz maksimum seviye Mortis geldi. Arkadaşlar şu Mortis çok iyi karakter.
onuncu yıla özel yüzde elli indirimli yarı yarıya saatler bu hafta sonu Getir'de.
Ama oynayabilen yani çok az.
bir litre Coca-Cola, on beşli Sleepy yumurta, Selpak dev rulo kağıt havlu ve daha Üründe geçerli yüzde elli indirimi kaçırma.
Ben en iyi Mortis. Al şunu, al onu lan. Mortis. Nereye gidiyorsun ya?
Dyson'ın en güçlü, en yeni ve en akıllı kablosuz süpürgesi. V on altı Piston Animal. Tek başlıkla halıları ve sersemeleri temizler.
Oğlum nereye ulti attım?
Konik fırçalar saçları ve tüyleri fırçaya dolanmadan toplar.
Oğlum nasıl hiper ulti?
Hangi oyunda ve kime attığınızı belirtirseniz daha iyi anlaşılır.
Hazneye tozları sıkıştırır, otuz güne kadar hapseder ve
Bu şeyleri var ya
Oraya atmak,
Bir
Zeki, bir dakika.
oyunlarda amaçlı yetenek kullanmak
sussana. Sus.
Onu,
Ayrıca salyayı başlık,
demektir.
bu
La Cemile sus.
de ıslak temizlik yapar.
Dyson var ya.
Dyson'ın en güçlü ve en akıllı kablosuz süpürgesi.
Sadece kedi köpek için yaptılar bunu ha.
Dyson nokta nokta tr ve Dyson satış noktalarında.
Ha. Gördün mü film reklamı?
Ee, ödeme gitmiştir diyorsunuz yani.
Kedi köpek tüyü diyor değil mi?
Bir hata yoktur değil mi? Aa, git sor gelmiş, koş. Anlıyorum. Uygulamadan mı acaba diyorum. İnternetten yapıyorum, A T M'den yapıyorum. Aynı. Hem de masrafsız.
E siz vakıf katılımı mısınız?
Bizim müşterilerimiz ister bireysel olsun ister işletme, havale, E F T ve past işlemlerine masraf, kredi kartlarına aidat ödemez.
Yok artık.
Vakıf Katılım. Ortak geçmiş, ortak gelecek.
Hayat çok acımasız biliyor musun? Ne yaşadın be oğlum? Ben şimdi sana ben ben değilim ki desem.
Bundan böyle bu otelin sekiz odası bize çalışacak. Bu kasabanın bundan sonra haracını ben yiyeceğim.
Yetimin yoksulun hakkına konmak o kadar kolay mı?
Bu kadar kolay olabilir mi ya? Lan bunu bize kim yapabilir ya?
Tehdit falan mı aldı?
Ocağımıza incir ağacı diktiler. Bunların kolunu kanadını bir güzel ayırsak. Ellerine kurban olsunlar. Kamil yok mu Cennet teyze?
Anlamadım, siz Kamil'i niye bekliyorsunuz?
Vallahi tek umudumuz Kamil. Neredesiniz lan? Buradayız delikanlı. Yolun sonuna geldin. Aynen, ne yapacağız enişte?
Kaç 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 kaç.
Geçmişin yüzüne vurmayı ne zaman bırakacaksın İskender?
Sen gittiğin zaman.
Evet efendim, tüm tabaklarımız hazır.
Emin misin bu planın işleyeceğine ya? Nasıl iş çıkaracaksınız bir yap bakayım.
Arkadaşlar sonunda ya. Sonunda kaça kaç oynadım. Muhteşem oynamışım. Bizim Mortis'te muhteşem oynamış.
Sağdan yuvaya acil yardım yapalım ve yardımınıza ihtiyacımız var.
Arkadaşlar ben yine başladım ama bu sefer kostüm değiştirmedim.
Yuva dinlemede iler.
Bu kostüm bence çok havalı bir kostüm.
Neler oluyor?
Nazlı yaralandı. Ciddi, durum ciddi gözüküyor.
Yanımda dokuz seviye
Kurşun direkt çakmış.
aksesuarlı.
Ama belli ki öldürmek için vurmuşlar.
Aga ya hareket.
İç organlarının hasar gördüğünü düşünüyorum. Sağlık ekibi gelene kadar zamanı var mı?
Aga ben.
Negatif. Hızlı hareket etmek zorundayız. Çok kan kaybetmiş.
Arkadaşlar ben muhteşemim. Ben neyim?
Sizi en yakın hastaneye yönlendiriyoruz.
Ben
Siz gittiğinizde sağlık ekibi ve doktorlar hazır bulunacak. Acele edin.
hmm, hmm, ben muhteşemim ya.
Sakin ol lütfen.
Çabuk.
Aga benden iyi colt var mı ya?
Lütfen lütfen.
Of.
Ölürüm, ölürüm, ölürüm ben.
Tekrar aynı acıyı yaşayamam. Hayır, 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 aynı acıyı yaşayamam, yaşayamam.
Başka bir travması var. Neden aynı acıyı bir daha yaşayamam diyor.
Daha önce de karısını öldürdüler.
Aynı acıyı yaşamaktan tekrar korkuyor.
Bu sefer aynı şey olmaz. İki katı acı olur. Nazlı hamile.
Ne?
Uzay bunu bilmiyor. Daha sonra söyleyecekti. Eğer Nazlı ve bebeğe zarar gelir de bu şekilde öğrenirse...
Uzay bunu kaldıramaz. Uzay!
Uzay! Çık oradan! Nazlı? Nazlı!
Paradan daha değerli hiçbir şey olamaz. Şimdi bana ne kadar istediğini söyle, bu konuşma burada bitsin. Bu konuşma burada bitecek zaten.
Oğlum dünyanın en kötü hiper ultisini falan atmış olabilirim.
Ama sonra yine bir araya geleceğiz. Şu gizemli adam oyunlarını artık bırak.
Hayır. Hayır. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne demek tekrar bir araya geleceğiz?
Ne yapıyorsun ya?
Senden istediğim şeyi başarman zaman alacak yani.
Hayır, şu Jana'ya vermeyin.
El yazmasını hemen bu gece almalıyım.
Jana'ya verme. Jana'ya verme.
Bu gece fazlasıyla zafer kazandın. El yazması o zaferlerden biri olmayacak.
Oğlum bu Jana çok kötü ya. Of. Of, tamam. Tamam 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 tamam.
Alışkın değilsin böyle şeylere.
Tamam tamam tamam.
Emir almak, ezilmek, yok sayılmak.
Tamam bitti. Bitti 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 bitti.
Hoşuna gitmiyor.
Ve silver three.
Kral kompleksi diyelim. Krallar da ölür Rutkay. Ama senin ölmene izin vermeyeceğim. En azından benim istediğimi bana getirene kadar.
Oy çok iyi. Şimdi buradan karakter çıkarsa çok sevinirim.
Tamam. Peki el yazması karşılığında ne istiyorsun?
Oğlum bu ne?
Ömer saat onda yatıyoruz.
O
Cevher yanıklarını istiyorum.
ne?
Ki, ne dedim ki?
Arkadaşlar olmadı maalesef. Ben biraz kasılayım geleceğim.
Onlar bilmediğimiz değil.
Arkadaşlar bir sürü görev tamamladım.
Bakalım acıdan ağlarken bunlara hava basabilecek misin? Korkut Efendi. Malum yıllarca olduğumuz zaman ağladık.
Oy şimdi kutu açılımı yapıyoruz mübarek.
Senin bu lafların vız gelir, tırıs gider.
Aralarında ne konuşacaklar bilmiyoruz.
Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi altın oldum.
Ama senden istediğimiz şey onların bir araya gelmesini engellemen.
O zaman bu videodan da bu kadar. Herkese görüşürüz.
Zaten Türkiye'ye geldiklerini söylemedin mi?
Sağlık kalın, mutlu kalın.
Engel.